Özge öğretmen öğrencilerine, "Bugün sizleri bir yere götüreceğim çocuklar" demiştir. Öğrenciler meraklı gözlerle "Nereye gidiyoruz öğretmenim?" diye sorsalar da öğretmen sürpriz olduğunu söylemiştir. Servis aracından dışarı bakan çocuklar şaşkınlık içerisinde kalmışlardır. Hepsi bir yandan dışarıdaki çöp yığınına, bir yandan da öğretmenlerine meraklı gözlerle bakmışlardır. Öğrencilerden birisi, "Öğretmenim, bizi buraya neden getirdiniz? Burası çok pis kokuyor" demiştir. Öğretmen de öğrencilerine, "Çocuklar, bugün sizi buraya getirdim. Çünkü burayı görmenizi istedim. Burası bizlerin, yani tüm insanların tüketimlerinden oluşan çöplerden oluşuyor. Ve gün geçtikçe insanların ve tüketimin artması bunun gibi birçok çöp dağını oluşturuyor." Bu açıklamanın ardından öğrencilerden birisi, "Evet öğretmenim, bu çöpler çevremizi çok kirletmiş" diye cevap verir. Bunun üzerine öğretmen, aynı zamanda bu çöpler içerisinde yer alan plastiklerin parçalanma süresi çok uzun olduğu için hem doğayı kirletiyor hem de doğal dengeyi bozuyor. Atık maddeler çevremize ciddi zararlar veriyor çocuklar demiştir. Öğrencilerden biri, "Peki bunu nasıl engelleyeceğiz öğretmenim?" diye sorar. Çocuklar, atıkların çevreye verdiği zararı geri dönüşümle çözebiliriz. Geri dönüşüm, atıkların çeşitli işlemlerle tekrar kullanılabilir ham maddelere dönüştürülüp yeniden üretim sürecine dahil edilmesi işlemidir. Öğrenciler sorularına devam ederken öğretmenleri, "Çocuklar, şimdi sizinle okula dönüyoruz. Orada tüm bu sorularınızın cevabını bulacaksınız" der. Öğretmen sınıfta öğrencilerin bilgisayarında bazı resimler paylaşır. "Çocuklar, bakın bu işaret ne demek biliyor musunuz?" diye sorar. Çocuklar bilmediklerini söyleyince öğretmen devam eder. Bu geri dönüşüm logosudur. Geri dönüştürülebilen ürünlerden yapılan maddeler üzerinde bu işaret yer alır. Bu ürünleri tercih edersek büyük miktarda ham madde ve enerji tasarrufu sağlayabiliriz. O zaman bu ürünleri kullanmak çevreyi temiz tutmak için yeterli mi diye sorar öğrenciler. Evet, ancak bizler daha çok atık maddelerin geri dönüşümüne katkı sağlamalıyız. Evlerimizde, okullarımızda, iş yerlerimizde, yani günlük yaşamımızda bulunduğumuz her yerde tükettiğimiz maddeler sonucu birçok evsel atık oluşuyor çocuklar. Plastik veya cam eşyalar, gazete, dergi veya defterler, tekstil ürünleri, elektronik cihazlar ve daha birçok şey kullanımları sona erdiğinde atık haline geliyor.
Öğretmen, peki siz bu ürünleri ne yapıyorsunuz diye sorar çocuklara. Öğrenciler ise çöpe atıyoruz öğretmenim derler. Öğretmen, sizce bunların hepsi aynı çöpe atılır mı? Öğrencilerden birisi, katılar ve sıvılar olarak ayırabiliriz öğretmenim der. Bakın çocuklar, bunlar geri dönüşüm kutuları. Plastik, metal, cam ve kağıttan yapılmış maddelerin çoğu geri dönüştürülebilir. O nedenle bu atıkları diğer atıklardan farklı olan bir yere, yani geri dönüşüm kutularına bırakmalıyız, der. Öğretmen başka kutuları gösterir ve diğer atıklardan pil, akü ve elektronik eşyalar elektronik atık kutusuna, sıvı yağlar ve diğer besin maddelerinden kalan atıklar ise organik atık kutusunda biriktirilmelidir diye açıklar. Öğretmen öğrencilerine, çocuklar, doğamızı temiz tutmak için hem de enerji tasarrufu sağlamak için birey olarak hepimiz birer atık avcısı olmalıyız. Her zaman, her yerde bu atıkların uygun biçimde biriktirilmesini sağlamalı ve insanları da uyarmalıyız der. Öğrenciler hep birlikte atık avcısı olmak için öğretmenlerine söz verirler. Öğretmenleri, aferin size çocuklar, şimdi sizlerden şunu istiyorum. Okulumuzda yer alan çöp kovalarını bulup içine neler atıldığına bakalım. Sonra bunlar doğru mu yanlış mı diye tartışalım. Hadi bakalım atık avcıları, görev başına.